Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, ilimizin saygıdeğer protokolü, uzaktan yakından camimizin açılışını teşrif eden saygıdeğer hazirun, basınımızın güzide mensupları. Sözlerime başlarken hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlamak istiyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer hazirun, bu mübarek cuma gününde, güneşli bir günde yapımı tamamlanan hakikaten örnek bir eser olan camimizin açılışını yapmak üzere toplandık. Öncelikle Rabbimiz bu eserimizi, bu camimizi başta köyümüz olmak üzere şehrimize, milletimize, memleketimize hayırlı ve uğurlu eylesin. Bu camimizin yer tahsisinden projesini çizene, inşaatında çalışandan en son noktaya gelinceye kadar maddi manevi, büyük küçük, az çok demeden yardım eden tüm hayırseverlerimizden Allah razı olsun. Rabbim hayırlarını, niyetlerini, gayretlerini kabul eylesin. Şüphesiz ki yeryüzünün Allah'a en sevimli
Mensupları, köyümüzün gönül dostları, bölge köylerimizden gelen değerli misafirlerimiz, hepiniz camimizin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada yalnızca bir ibadethanenin açılışını yapmıyoruz. Aynı zamanda dayanışma, kardeşlik ve gönül birliğinin simgesi olan bir eserin tamamlanmasının gururunu yaşıyoruz. Camimizin yapım süreci yüreklerin birleştiği, ellerin taş üstüne taş koyduğu örnek bir dayanışma ruhuyla yürütülmüştür. Bu süreçte emeği geçen ve katkı sunan herkesten Allah razı olsun, çok teşekkür ediyoruz. Sayın Valim, başta bizlere her zaman olduğu gibi bu süreçte de destekleriniz için sizlere şükranlarımızı sunuyoruz. Katkı ve ilgilerini hiçbir zaman esirgemeyen Sayın Milletvekilimize, köyümüzün değerleri olan iş insanlarımıza, başta Vasıf Polat olmak üzere kendisinin şahsında tüm iş insanlarımıza, camimizin yapımında maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen, çevre köylerden katkı sunan tüm dostlarımıza, Muş'umuzun hayırsever halkına, Üçevler köy halkı olarak kalpten teşekkür ediyoruz.
Tam bir dayanışma ruhuyla yoğrulan bu güzel eserin oluşmasına öncülük eden Cami Yaptırma ve Yaşatma Derneği Başkanımız Sayın Hacı Şakir Belik büyüğümüz şahsında tüm büyüklerimize minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz. Bizler de Üçevler Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak birlik ve beraberlik duygusunu gelecek nesillere aktarmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Rabbim camimizi hayırlara vesile kılsın. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Açılışımıza katılarak bizleri onurlandırdığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.